Robotların.
Lo, yo.
Hayır. Robot. Beni oku.
Do.
Beni oku. Robot.
Lejyoner.
Lezyoner.
Öyle bir şey yok ya.
Ayıp bir şey o. <laughs> Lezbiyen.
Öyle bir şey yok. Örnek cümle alıyorum. Şimdi cümlelerde şu kritik chat. Böyle aşırı egzantrik kelimeleri bilmesi daha kolay.
Bu kulaklık çok ağır. Çabuk seç.
Tamam buldum. Tamam okey. Duyuyor musun beni?
Duymuyorum.
Bağır, çok bağırıyorsun yavaş.
Tamam.
Petito tokatçı bir kedidir.
Ne?
Petito tokatçı bir kedidir.
Pet şişe.
Çok bağırıyorsun.
Ha?
Yavaş.
Tamam.
Petito.
Pet şişe.
Erkan bağırma.
Ha. Pet şişe.
Petito.
Petito.
Çok bağırıyorsun çok. Petito
Petito.
tokatçı bir kedidir.
Çok cimri bir kedi.
Tokatçı.
Çok aç.
Tokatçı.
Erkan.
Bağırma, bağırma, bağırma. Erkan bağırıyorsun diye geliyor. İn aşağı Petito. Hadi in. Kızım in bakalım aşağı. Ay kıyamam sana.
Boğaç gönder.
Güzel. Erkan bağırma ya. Bağırma. Bağırdığın için geliyor. Erkan bağırma diyorum sana.
Onu çıkarır mısın?
Çok inanılmaz bağırıyorsun.
Tamam, bunu alır mısın?
Erkan bağırıyorsun diye.
O saldıran kediler videosuna ben de girecektim. Al şunu odadan at. Bismillahirrahmanirrahim.
Duydun mu?
<laughs>
Sesini. Bağırıyorsun. Tamam mı? Çok çok daha az. Yani neredeyse fısılda ben seni duyuyorum zaten.
Tamam. Tamam.
Onlar da duyuyor.
Two seconds later.
Petito.
Petito. Ha, Petito.
Hı, bu normal bak, bu okey.
Tamam.
Tokatçı bir kedidir.
Çok aç bir kedi.
Tokatçı.
Çok aşık.
Tokatçı. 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 Tokatçı.
Ç- Çorumlu.
Tokatçı.
Petito Çorumlu.
Tokatçı.
Tokatçı.
Petito tokatçı bir kedidir.
Petito tokatçı bir kedi.
Erkan çok bağırıyorsun. Bak kovuluruz.
Kim bağırıyor?
Vallahi kovuluruz. Saat bir.
Tamam. Tamam. Ayça.
Akşam.
Ayça.
Ağaçan.
Ayça.
Ayça.
Emre.
Ayça tamam mı?
Tamam. Ayça Emre.
Emre.
Baştan alıyorum. Bunu bunu biliyorum. Bunu baştan.
Ben oynamıyorum. Seni çok seviyorum.
Evet, dur. Ba- baştan değiştiriyorum.
Tamam. Başlattım.
Robotların
Tokboki.
robotların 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 ro- robotların parlak parlak metal popoları vardır.
Tok. Tobo. Tuvalet. To.
Ro hayır.
Polones.
Robotların
Loboş. Çoboş. Ne? Loboş. Ne? Liboş.
ların hayır değil.
Gene mi liboş ya?
Robot
Loboş. Lo bir kelime yok. Loboş ne?
robot robot.
Loboşla mı başlıyor?
Hayır.
Loboşa benzer bir şey.
Ee,
Topoş.
evet. Ların ların topaşların şey olamaz olamaz.
Top. Topoş mu? Topoş olamaz ya.
Robot
Çok boş.
robot Robot.
Topo.
Aa, robot.
Böyle normal biriyle konuşuyor gibi söyle.
Robotların parlak beyaz.
Tek kelimeyi söyle.
Merih neydi lan?
İlk kelimeyi söyle.
Robot. Robotların.
O. So, po, po olsa böyle.
Güzelim. Robotların.
Lo, yo, do,
Hayır. Robot. Beni oku. Beni oku. Robot. E, hayır.
do, to,
Robot. Robot.
mucuk, mo, mo, no.
Hayır. Robotların.
Bana bir şey ifade etmiyor bu hareketler.
Tamam. <laughs> Parlak.
Banka, ba,
Hayır. Parlak. Parlak.
banda,
Parlak.
pa,
Parlak. Parlak.
pan, pa,
Parlak.
para, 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 paralama,
Lak. Parlak. Hayır. Parlak. Par. Pa.
pa,
Pa. Rlak. <laughs> Yanlış yerden böldüm kelime. Parlak. Par. <laughs> Hayır.
paz, pas, par, par, pa, pay, pal.
Burada. Burada. Bak şurandan. Par. Bak şurası şurası. Şurası. Par.
Ne var orada ya?
<laughs> Hayır.
Par, palli, paz, pay, paş, pas.
Hayır. Sen par. Ay bu buradan, buradan çıkarıyorsun sen. Par. Par.
Sen sessiz sinema gibi mi oynamaya başladın?
<laughs> Hayır Erkan, konuşuyorum.
Okey, hiçbir aşama kaydedemedik.
Robotların parlak metal popoları vardır.
Ebesin tövbe estağfurullah ya. Oha artık ya.
Erkan tam o olmasa robotu bile anlamadın yani.
Öf, çok zormuş o ne ya öyle. Ben kötüyüm ama bu oyunda gerçekten ya. Hiç beceremiyorum. Evet, e, aşırı kötüydü chat. E, Ece'yi de bu kadar zorlandırma, zorlandırmamız lazım. Erkan çok bağırıyorsun, dikkat et, tamam mı? Seri zayıf paslarla oyunu soğuttu.
Seni seven pastırma öküzdür.
Seri.
Seni.
Seri. R, R, ha, seri.
R. Seri.
Zayıf. Yok. Neydi lan? Ne dedim ben demin? <laughs> Ben demin ne dedim ya? Tam tam söylediğimi söyleyin. Zayıf paslarla.
Seri heavy metal.
Seri zayıf paslarla.
Seri savaş meydanı.
Zayıf. Zayıf.
Self.
Zayıf.
Seri. Seri servis.
Zayıf.
Şerefsiz.
Ne bağırıyorsun? Sensin şerefsiz.
<laughs>
Bağırma. Zayıf.
Seri şerefsiz.
Ya o ne demek ya?
<laughs>
Seri şerefsiz ne demek? Zayıf.
Seri self.
Zayıf.
Self servis.
Zayıf. Zayıf.
Şerif ıssız.
Zayıf.
Zayıf.
Tivif, tivif, seri tivif.
Zayıf. Zayıf. Zayıf.
Tenif.
Zayıf. Zayıf. Za. Za.
Ne?
Z, za.
Ciyak. Cümleyi full söyle.
Seri zayıf paslarla oyunu soğuttu.
Pastırma öküzdür. Pastırma var mı bir noktasına?
Z. Z.
Synthesizer. Ne?
Almanca geçti. Sert üzercim. Yok. Zayıf.
Dur, dur, dur.
Zayıf. Zayıf.
Obez. Seri obez.
Zayıf.
Göbek.
Zayıf.
Yağ. Dombili.
Zayıf.
S- s-
Zayıf.
kas.
Zayıf.
Seri. Elle göstermek yasak. Neydi?
Seri zayıf paslarla oyunu soğuttu.
Aka pastırma ne alaka? Aka zayıf derken niye kendi göbeğini gösteriyor?
Alaka yok demedim. Baktım bilemeyeceksin. Bu değil diyorum işte. Göbeğimi içime çekiyorum.
Hayır. Ben diyorum keyif, keyif falan anlıyorum orada.
Baktım bilemeyeceksin, ipucu vereyim diye ben de işte. Yani buradan şeye bağlarsan belki kilo şişmanı bulursan zayıfı da çağrışım yaparsın diye düşündüm.
Tamam. Marangoz amcam biyoloji öğrenmeye başladı. Marangoz.
Bu nasıl bir uzunluk ya?
Tamam. Marangoz amcam. Marangoz.
Para.
Hayır. Marangoz.
Bana.
<laughs> Hayır. Marangoz.
Bana. Ba.
Hayır.
Z.
Mar.
Ba.
Mar.
Pa.
Marangoz.
Ra.
Hayır. M, m, ma.
Ba. Pa.
Ma. Ma.
Ma. Ma. Ha, ma.
Marangoz. Marangoz
Marangoz.
amcam
Amcam.
biyoloji öğrenmeye başladı.
That's what you're talking about man. Ne?
<laughs> Biyoloji.
Bir ölçeği
Hayır. Biyoloji.
biliyor.
Hayır. Bi
Bir.
yo bir biyoloji.
Marangoz amcam bir.
Yok. Bi bi a, pardon. Pa, yine baş, başını alıyorum.
Bir yok mu?
Marangoz amcam cepte.
Bir var.
Hayır. Biyo Ay evet cepte.
Marangoz amcam cepte.
<laughs>
Şimdi <laughs> marangoz amcam tamam. Şimdi oradan devam ediyoruz.
Evet. Biyoloji.
Biliyordu.
Hayır. Bi Hayır.
Bili, bilgisayar.
Bi
Bi,
yo o biyo l, biyo lo j.
bio, bio mu? Biyolog. Biyoloji.
Ah.
Marangoz amcam biyoloji.
<laughs> Evet. Öğrenmeye başladı.
Öğrenmeye başladı.
Oha! Hala evet.
Bu kadar mı? Marangoz amcam biyoloji öğrenmeye başladı.
<laughs> Zomcam mı dedi?
<laughs> İlk defa bildim sanırım bugün.
Erkan benim dudaklarım iyi yapılı olduğu için iyi kelimeyi iyi veriyorlar. Seninkilerden hiç kuş gagası gibi seninkilerden hiç.
Hiçbir alakası yok. Sadece benim dikkatimi dağılıyor. Çok güzel olduğunu için. Oh <laughs> hadi salak ya. <laughs> Gerizekalı. Ah ısırma. <laughs> Lan manyak karı. Vurup durma be. Vurma be, ne vuruyorsun?
Ee, bir yudum alabilir miyim?
Hayır. Okey misin?
Hı hı.
Bir elimle suyu boşaltıyorum.
Ege Çubukçu dedin mi?
Doğru bildin. Bir elimle suyu boşaltıyorum.
Bir Ege Çubukçu turşu var.
Bir elimle.
Bir. Ege.
Elimle.
Elma.
Ya bağırma. Elimle. Elim.
Elim. Dur. Elim.
Le.
Bir elimle.
Elimle. Suyu boşaltıyorum.
Bir elimle suyu.
Boşaltıyorum.
Bir elimle suyu boşaltıyorum. Bir elimle sizinle konuşuyorum. Ama bu çok oldu olacak. Bir de
Şimdi belli bir yerden sonra anlayacağını düşündüm.
o bayan şöyle giyinir, bu bayan şu şekilde giyinir de diye.
Hayır, belli bir yere kadar anlayacağını düşündüm. Sonra tamamlayacağını düşündüm ama çabuk bildin. Çünkü çok iyi anlatıyorum. <laughs> Evet, Ece konuşamıyor bayağı.
Ne anlamda?
Her anlamda.
Du- hala duyuyorum. <laughs>
Yani bu oyunla bir alakası yok. Genel bir yorum yaptım. Aa saçmaladın ha. Suratıma vurma. Canım acıyor Erkan, vurma şuna ya.
Akıyor mu?
Tamam bu olsun hadi, yeterince anlamsız. Lejyoner kadın marketten peynir aldı.
Elektronik.
Lejyoner.
Elektro kıskaç. Elektro.
Lejyoner. L. Lejyoner.
L. L.
Lejyoner. Lejyoner.
Lavara.
Lejyon. Lejyoner.
Lesyoner.
Lejyoner.
Lesyoner.
Lejyoner, artık buradan anlaman lazım yani. Lejyoner.
Le, lezyon. Allah korusun.
Lejyoner.
Kötü bir şey mi o? Bilmiyorum ki.
Lejyoner.
Lezyoner.
Öyle bir şey yok ya.
Ayıp bir şey o. <laughs> Lezbiyen.
Öyle bir şey yok. Lejyoner. Bilmiyor galiba. Hiç duymamış herhalde chat. Lejyoner ya.
Lezyoner.
<laughs> Bu da böyle hani savaşçı lezbiyenlere falan denir yani.
Bana bana.
Böyle bir şey kelime icat ettim. Lejyoner.
Lezyoner.
Öyle bir kelime yok.
E öyle diyorsun ya.
Lej.
Leş. Kargası.
J. Lej.
Leş.
Lejyoner.
Leşyoner.
Nasıl olacak ki şimdi ya?
Leş.
Lejyoner.
<laughs>
Lejyoner.
Leşanlı şeşek.
J. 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 Lejyoner.
Leşyoner.
Tamam okey.
<laughs>
Lejyoner okey. Kadın.
Kan.
Kadın.
Kan kalıntısı. Yok. <laughs> Lejyoner kan kalıntısı. O ne demek?
<laughs> Kadın.
Ne diyorsun? Kan.
Kadın. Kad.
Kan.
Kadın. Kadın.
Kadın. Ha.
Lejyoner kadın
Bana neden? Lejyoner kadın bana neden baktın?
marketten peynir aldı.
Bana neden? Bana neden?
Marketten peynir aldı.
Beni otobüse mi bekletti? Bir dakika dur, burası.
Marketten peynir aldı.
Bankasya'da bekletti. Bazlama yok.
Marketten.
Manyağının Allah.
Market.
May lejyoner kadın manyak çık.
Market.
Maken.
Market. Mar. Mar.
Mar.
Ket. Market.
Markin.
Market ulan.
Erkin.
Ya markin ne ya? Market.
Er le, leş,
Market.
lezyoner kadın Erkin.
Bağırma. Mar, mark, marı bilip nasıl marketi bilmez?
Ne diyorsun?
Lejyoner kadın marketten peynir aldı. Erkan lejyoner, evet bilmediğini anladık.
Lejyoner ne demek be? <laughs>
<laughs> Lejyoner dedin yani. Neyse onu da kabul ettim de.
Le, le,
Lejyoner kadın Bankasya'da beni bekletti falan diye bir şey dedin en son. Lejyoner kan kalıntısı markin.
le, <laughs> lezyoner. <laughs> Lezyoner ne demek ki?
Lejyoner.
Lejyoner ne demek ki?
Böyle paralı savaşçı gibi. Lezbiyen savaşçı da lezyoner oldu senin buluşun. Kan kalıntısı.
<laughs>
Yani Roma ordusunda paralı askerlermiş.
Erkan ya siz görmüyorsunuz bana falan diyor. Ben ifademden kan anlıyorum onu. Çünkü böyle diyorsun. Kadın diyor musun orada sanırım? <laughs> Ne?